Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz Milliyetçi Cumhuriyet Partisi İzmir İl Başkanı ve Genel Başkan Başdanışmanı Mustafa Özkaya. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Öncelikle Mustafa Özkaya'yı tanımak istiyoruz. Mustafa Özkaya kimdir?
Mustafa Özkaya, 1971 Erzurum doğumlu. 87'de Erzurum'dan İzmir'e göç edenlerden birisiyim. Ailem buraya geldiği için biz de buraya geldik. Evliyim. İki çocuk babasıyım. Bir oğlan, bir kızım var.
Evet.
Özel bir sektörde bölge müdürlüğü yapıyorum aynı zamanda. Aynı zamanda da siyasetle uğraşıyorum.
Çok güzel.
Boş zamanlarımızı da değerlendirmeye çalışıyoruz bu şekilde.
Peki siyasete girmeye ne zaman karar verdiniz başkanım?
Siyasete girmeye İzmir'e geldikten sonra zaten siyaset bizim her zaman bir parçamız oldu yani. Her zaman onun içerisinde olduk ama bir görüşe de geçip dolaşmadık. Milliyetçi bir görüşteydik.
Hı hı.
Yine bir Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nde fikirlerimizin burada daha idame ettirmek için, fikirlerimizi burada yürütebilmek için Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nde 2021'in 11. ayında Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nde göreve başladım. İzmir İl Başkanı olarak ve daha sonra Genel Başkan Başdanışmanlığım ve şu anda Türkiye'deki bütün il ve ilçelerdeki kuruluşlarla ilgileniyorum. Genel Başkanımızla sürekli bu konuları görüşüyoruz, konuşuyoruz ve partimizi bir yerlere getirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki partinizin genel başkanı kimdir?
Partimizin genel başkanı Fehmi Hataş, Ankara'da bir iş adamı. Orada kendi işleri var. Bu partinin aynı zamanda da kurucu üyeliğini de yapıyorum.
Evet, çok güzel.
Türkiye'de böyle bir kuruluşa ihtiyaç olduğunu düşünerekten birleşmiş olduğumuz arkadaşlarla beraber böyle bir parti kurulmasına ve bu partide hizmet etmeye karar verdik. Herkesten Allah razı olsun. Herkes de görevini sonuna kadar yerine getirmeye çalışıyor. Herkese de buradan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Herkese başarılar diliyorum Milliyetçi Cumhuriyet Partisi ailesine.
Çok güzel. Peki partinizin kuruluş amacı nedir?
Şimdi partimizin kuruluş amacı Türkiye'de siyasette bir boşluk, siyasette bir Hantallık gördük.
Hı hı.
Siyaset nasıl yapılır? Gerçek siyaset nedir? Bunları düşündük, bunları konuştuk, arkadaşlar arasında paylaştık. Yıllardır gelmiş bir siyaset sistemi var Türkiye'de. Yani kazan, ye, götür. Yani bu biraz ağır bir tabir olacak ama maalesef ki yani siyasetçi olmak, devleti yemek, devleti sömürmek, halkın hakkını yemek. Yani bu şekilde gördük. Biz asla ve asla böyle bir şeye kesinlikle karşıyız. Böyle bir şey de düşünmüyoruz. Yolumuz vatan, sevdamız millet diyoruz. Millet için varız, millet için çalışacağız ve biz asla ve asla kendi nefsimize oradan hiçbir şey paylaşmayacağız. Hedefimiz de şudur. Her ilde, ilçede o ilçenin ilçe başkanı, ilin il başkanı o belediyenin adayıdır. Bizim partimize dışarıdan gelip orada belediye başkanı adaylığı ve belediye başkanı olması veya dışarıdan gelip o bölgede milletvekili adayı olması asla ve asla mümkün değil. Yani örnek verecek olursak burada ikinci bölgede Ödemiş'teki veya Bergama'daki köylünün, Bergama'daki esnafın, Bergama'daki halkın isteklerini bilmeyen bir adam çıkıp millette bunu nasıl savunacak Millet Meclisi'nde? Nasıl savunabilir? Biz bunların hepsinin şeyini gördüğümüz için genel başkan, bir partinin genel başkanı koyuyor listeyi yapıyor. Kendi adamını getiriyor Ankara'dan, İzmir'den milletvekili adayı yapıyor. İzmir'den milletvekili yapıyor. Daha kendi bölgesindeki gitmediği, görmediği yerler var. Görmediği insanlar var. Bu insanların yapacağı milletvekilliğinden ve vekillikten ne çıkabilir? Ve o bölgeye ne faydası olabilir sizce? Bizim partimizde bu kesinlikle ve kesinlikle olmayacaktır. Herkes bölgesinde milletvekili adaylığını koyacak olanlar da o bölgenin insanları olacak. O bölgenin suyunu, havasını solumuş, yemiş, içmiş, o bölgenin derdini, tasasını bilen insanlar milletvekili olacaktır. İlçelerde de aynı şekilde. Hangi belediye ilçe başkanımız hangi belediyede adaylığını koyacak, o ilçede belediye başkanı olmaya çalışacak. Bak, onu oradan alıp başka bir ilçede asla ve asla düşünmüyoruz. Yani ve bugüne kadar Türkiye'de de yapılan siyasette hep bu şekilde, dediğim gibi dışarıdan getir, burada adaylık ver, belediye başkanlığı ver, milletvekilliği ver. Biz bunu eksik olduğunu, Türkiye'de bunun yanlış olduğunu düşünerekten, tabii bunun başka mevzuları ve konuları da var. Yani anlatabileceğimiz geniş bir zamanda daha detaylı anlatabiliriz.
İnşallah.
Yani dediğim şekilde bizim partimizin bütün Türkiye'deki amacı, şeyi bu. Kuruluş amacı bu. Bunları eksik gördüğümüz için bu partiyi kurduk.
Teşekkürler.
Güzel.
Peki partinizde nasıl bir yapılanma var?
Şimdi partimizde şu anda Türkiye genelinde Ankara Genel Merkez, bölge başkanlıkları ve il başkanlıkları ve ilçe başkanlıkları olarak yapılanmamız devam etmektedir. Yaklaşık 60 ilde atılmamız yapıldı. Bunun 40 tanesinin ilimizde kuruldu, alındı. Bunu da buradan dinleyicilerimize ve Milliyetçi Cumhuriyet Partisi gönüldaşlarıma haber vereyim.
Çok güzel.
40 tane ilde kurulduğumuz alındı ve ilçelerde kurulumlarımız alınıyor. Biliyorsunuz Türkiye siyasetinde 41 ilde, yani yarıdan bir fazla alınca seçime girme hakkı kazanıyorsun.
Evet.
Biz de 41'i tamamlayınca seçime girme hakkını kazanacağız.
İnşallah.
Tabii iller kurulduktan sonra ilçeler, üçte bir ilçelerinde kurulması gerekiyor ve kongreler yapılıp, il kongreleri yapıldıktan sonra da genel kurultay yapılıp seçime girmeye hak kazanmış olacağız ve seçimi hayırlısıyla bekleyeceğiz. Milletin de teveccühüne layık olmaya çalışacağız.
Peki Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'ni siyasi yelpazenin neresinde görüyorsunuz?
Yani şu anda tabii doğal olarak muhalefet tarafındayız. Yani hükümetin karşısında muhalefet taraftayız. Tabii ki Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nin diğer partilerden farklı olarak düşüncesi vatan, millet. Yani milletten önce, vatandan önce düşüncemiz hiçbir şey yok. Kendi nefsimizi dahi bir kenara koymuşuz. Sadece ve sadece düşüncemiz diğer partilerden bizi ayıran vatanımız, milletimiz, başka da düşüncelerimiz yok. Atatürk ilke ve inkılapları çerçevesinde gitmek, onun göstermiş olduğu yolu izlemek, onun doğrularıyla devam etmek ve bu memlekete faydalı olabilmek. Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nin şu andaki siyasetteki şeyi bu.
Çok güzel.
Düşüncesi budur.
Peki partili olarak ileriye dönük projeleriniz nelerdir?
Partili olarak tabii ki çalışmalarımız, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, bunları sürekli paylaşıyoruz, tartışıyoruz. Zaten bu partinin kuruluş amaçlarında da bunlar vardı. Gördüğümüz eksikler, büyük eksikler, Türkiye'de yapılan büyük yanlışlar var. Bu yanlışları evet bugün yapanların karşısındaki muhalefet partileri de kendileri nasıl yapacağını dahi açıklama yapmıyorlar. Ve öyle bir projelerini çıkıp da millete anlatmıyorlar. Biz bunları anlatılmadığı için biz böyle bir partiye ihtiyaç duyduk. Evet bugün Türkiye'de 100 tanenin üzerinde parti kuruldu.
Hı hı.
Yani neden buna gereksinme duyuluyor bu kadar partiye? Yani bu kadar partinin olması gerekiyor mu Türkiye'de?
Ama maalesef ki işte yani yapılan yanlışlardan dolayı, yani yapılmayan işlerden dolayı, düzgün yapılmayan işlerden dolayı millet de kendilerini bu şekilde ifade etmeye çalışıyorlar ve parti kuruyorlar. Bize de söylüyorlar. Evet siz de diyorlar bu kurulan partilerden bir tanesi de siz misiniz diye. Evet olabilir ama düşünceler ve yapılacak işler farklıdır. Bizi buradan çıkaracak, o partilerin içerisinden ayıklayacak tabii ki fikirlerimiz, tabii ki düşüncelerimiz ve bu memleket için projelerimiz var. Yani her kesimde, her partinin kendine göre bir projesi olması gerekiyor. Ama bugün biz bunu, bugünkü devam eden muhalefet partilerde bir proje göremiyoruz. Yani gerçekten de bu proje görsek bu partilerin kurulmasına da gerek görülmez. Ve gerek de kalmaz. Yani şimdi iktidar partisi devam ediyor. O işini yapıyor. İktidara gelmiş, iktidarını yürütüyor. Muhalefet partisinin yapması gereken nedir? Ya bundan daha iyi yapacağını sadece çıkıp televizyon karşısında iddia etmek değil. Projelerini açıklaman gerekiyor. Bu halk için, işsizlik için, ekonomi için, tarım için ne yapabileceksin? Bunları açıklaman gerekiyor. Açıklamadığın zaman yeniden yeniden bunları açıklamaya kendini şey duyan insanlar kalkıyor, işte partiler kuruyor. Partilerde daha açık ve net anlatabileceği için partiler çoğalıyor.
Teşekkürler açıklamanız için. Peki başkanım, Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nin programında tarım ve hayvancılıkla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi bizim partimizin büyük programının içerisinde tarım ve hayvancılık vardır.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir zaman vazgeçemeyeceği, hiçbir zaman kopamayacağı tarım ve hayvancılık vardır. Yurdumuz o kadar güzel, o kadar güzel bir topraklara sahibiz ki maalesef Konya'mızın nüfusu yüz ölçümü kadar olan bir Hollanda geçen seneki ihracatı, tarım ürünleriyle ihracatı 150 milyar dolar.
Hı hı.
Bakın sanayi demiyorum veya otomobil yapıp satmamış.
Sadece tarım.
Tarımdan ürettiği ürünlerle ihracatı 150 milyar dolar. Biz bugün ihracat neyi yapalım düşünüyor. Ya neyi düşünüyoruz? Hollanda'dan yüz ölçüm olarak 30 kat 40 kat büyük bir ülkeyiz. Ilman bir ülkeyiz. 4 mevsiminde 4 çeşit meyve, sebze üretebilecek durumdayız. Suyumuz, akar şeyimiz var. Akarsularımız bol miktarda. Maalesef ki tohumu onlardan almak zorundayız. İsrail'den almak zorundayız. Milliyetçi Cumhuriyet Partisi'nin en büyük Önem verdiği konulardan bir tanesi bilinçli tarım, bilinçli hayvancılık. Atatürk'ün kurmuş olduğu köy enstitüleri 1950'lerde kapatılmış olsaydı ve onlar desteklenmiş olsaydı, bugüne kadar gelinmiş olsaydı şu anda biz memlekette bu durumda olmazdık. Çünkü kendimize yetecek bir vaziyette olurduk. Kimse, biz bugün samanı dışarıdan alıyoruz. Bakın, mercimeği dışarıdan alıyoruz. Buğdayı da dışarıdan alıyoruz. Geçenlerde buğday sıkıntısı olacak diye Rusya'dan buğday alınacaktı. Adam durdurdu. Bir anda panikledik. Panikleriz. Önce biz yani kendi topraklarımızda buğday mı üretemiyoruz? Bizim burada partimizin politikası şudur. Bilinçli tarım, bilinçli hayvancılık çok önemli. Bizim en başta üzerine gideceğimiz, üzerinde duracağımız konu budur. Atatürk ilke ve inkılapları çerçevesinde Atatürk'ün o kurmuş olduğu köy enstitülerini tekrardan canlatıp, köylüyü bilinçlendirip bilinçli tarım yaptırmak, bilinçli hayvancılık yaptırmak. Yani bunları açıklama şöyle söyleyeyim. Ben de köy çocuğuyum. Hayvancılık da yaptım, tarım da yaptım. Ama bilinçsiz bir sistemle yaptık. Bunu bilinçli bir şekilde, eğitilmiş bir şekilde köylüyü eğitip yapacağı tarımı bilinçli bir şekilde yaptırırsan verimin ve kazancın daha çok olacak. O zaman köylerden insanlar şehirlere gelmesine gerek kalmayacak şekilde devletin bir politika üretmesi gerekiyor. Ama bugün onlar maalesef olanları da biz yok ettik. Olanları da biz kapattık. O yüzden diyorum ki Milliyetçi Cumhuriyet Partisi olarak bizim ilk hedeflerimizden ve birinci derecede üzerine düşeceğimiz tarım, bilinçli tarım, bilinçli hayvancılık yapmaktır. Bunu yapmaya hiçbir hükümet, hiçbir devlet şeyi Türkiye'de başarıyı sağlayamaz ve Türkiye'yi büyütemez. Biz bu şekilde düşünüyoruz.
Peki başkanım, şu anda biliyorsunuz gençlerin işsizlik oranı yükseliyor. Peki genç işsizliği konusunda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi yani konular dönüyor dolaşıyor dediğim şeye geliyor. Yani tabii ki partimizin gençlerle ilgili projeleri de hazır. Bu da üretimle alakalı. Yani Türkiye'de üretimi yapamıyorsan tabii ki işsizin olacak. Sen dışarıdan hazır alıp yemeye devam edersen, Türkiye'de üretim yapmazsan, üretim yapacak insanlar işsizlerine iş veremezsin. Ancak ve ancak Türkiye'de işsizliği şu şekilde önleyebilirsin. Dışarıdan aldığın ürünleri almayıp Türkiye'de üretim yaparsan, yapacağım bu üretim yatırımda da bu işsizlerimizi burada kullanaraktan Hem onlara iş istihdamı sağlamış olacaksın, hem memlekete değer katmış olacaksın, üretim yapmış olacaksın. Tabii üretmekte de bitmiyor sadece. Bu üretimi yaparken devletin burada sana yapacağı olanaklar güzelleştirilmesi gerekiyor. Yani bugün tabii ki üretim yapacağız diyoruz ama mazotu dışarıdan alıp pahalı pahalı, gübreyi dışarıdan alıp pahalı pahalı üretim ve tarım yapmaya kalkarsan nasıl altından kalkacaksın? Üretim yapacağın ham maddeyi dışarıdan dolar üzerinden alırsan dolar bu memlekette düşer mi? Ancak ve ancak devletin burada bir öncülük yapıp bir yol göstermesi gerekiyor ve yardımcı olması gerekiyor. Devlet bu yatırımlara yardımcı olur, öncülük yaparsa işsizimiz de işini bulur, işsiz de kalmaz, sıkıntımız da olmaz. Herkes iş sahibi olmuş olur. Bu memlekette buradan yükselmiş olur.
O zaman gençlerle ilgili girişimcilik projeleriniz neler?
Şimdi zaten bu projeleri gençler üzerinden götüreceğiz. Yani o iş, üretim işleri, üretici gençleri, beyinlerini oralara vermelerini sağlayacak yani hükümet olarak. Biz Allah'ın fırsat verir, biz o şeye gelirsek Allah'ın izniyle biz gençlerle beraber, kadınlarla beraber bu atılımları sağlamayı ve çalışacağız ve bunun zaten planlamasını yapıyoruz. Zaten eğer bizim de bir programımız, bunlarla ilgili bir çalışma ve altyapımız yoksa zaten bizim de oraya gelmemizin bir anlamı yok.
Güzel açıkladınız başkanım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki Milliyetçi Cumhuriyet Partisi dış politika konusunda ne düşünüyor?
Şimdi tabii ki dış politikamız olacak. Dış politika olmadan zaten dünyada ne kendini geliştirebilirsin, ne kendini dünyaya kabul ettirebilirsin. Ama tamamen dış politikamızda bu vatanın faydasına, bu milletin faydasına olacak şekilde politikamızı düzenleyeceğiz. Politikamız milletin zararına olan hiçbir dış politikaya girmeyeceğiz. Kimsenin bu memlekete ambargo koymasını ve bu memlekete bazı kıstaslar yapmasına izin vermeyeceğiz. Tamamen bizim memlekette bu milletin faydasına Atatürk'ün bize vermiş olduğu, göstermiş olduğu o yolla ilerleyerek dış politikamızı da ona göre belirleyeceğiz.
Güzel. Peki başkanım, parti olarak ekonomiye ilişkin temel yaklaşımınız ne? İlkeleriniz nelerdir?
Yani şimdi ekonomimiz evet maalesef şu dönemlerde çekmiş olduğumuz sıkıntılardan bir tanesi de ekonomimizin çöker bir vaziyete gelmesi. Sebepleri de bunun bizleriz. Bizleriz.
Bizi yönetecek ve bu memleketi yönetecek kişilerin ve yöneticilerin hazırlığını memleketin ekonomisi için çok geniş kapsamda düşünmesi gerekiyor ve hazırlanması gerekiyor. Ekonomimiz nasıl düzelir? Döneceğim. Bu memleketin ekonomisini şu anda düzeltecek, hiçbir yerden destek almadan, hiçbir yerden güç almadan sadece ve sadece tarım ve hayvancılığı dört dörtlük yapabilirsek bu zaten ekonomimize büyük faydası olacaktır. Demin biraz önce bahsettim.
Evet.
Hollanda'nın 150 milyar dolar tarım ürününde dünyaya satışı var. Bizim ülkemizin tarım ürününü biz dışarıdan almaya çalışıyoruz. Bakın 150 milyar dolar bir Hollanda tarım ürününden sadece satış elde edebiliyorsa Türkiye bunu akıllı uslu ve düzgün yaptığı zaman ne kadar bir dünyayı besleriz biz ya. Eğer dünyaya %30'una %40'ına bu şeyi ulaştırabilirsen, tarım ürünlerine ulaştırabilirsen Türkiye'nin ekonomisi zaten direktmen kalkınmış olacak. Yani bunu yaptıktan sonra kalkınmayacak zaten biz ilk önce kendi özümüze dönmemiz lazım. İşin kısası. Neyle? Biz tarım ve hayvancılığı çok ön plana çıkarmamız gerekiyor. Ya örnekleri var önümüzde. Yani bugün daha önce bir şey vardı, Ovacık Belediye Başkanı vardı. Yani partisi bizi şey yapmaz. Ama yapılan bir görevi var, verilen bir görevi var. Yaptığı işlere baktık. Yani ufacık bir noktada adamın başarmış olduğu başarılar var. Yani görünen köy kılavuzu istemez. Eğer onun uygulamayı Türkiye'ye yaydığın zaman zaten Türkiye'nin ekonomisi düzelir de herkes de mutlu mesut bir şekilde yaşamış olur yani. O ekonomi onu yaparken de tabii ki her tarafın çalışacak. Yani tarım sanayinin çalışacak, motor sanayinin çalışacak. Yani bunlar hepsi bak birbirine bağlantılı oluyor. Ama bizim tek kurtuluşumuz tarım ve bilinçli hayvancılık yaparsak hem ekonomimiz büyük bir şekilde sıçrama yapacaktır, hem de halkımız mutlu ve ferah ulaşacaktır.
Güzel. Peki başkanım, partinizin büyüme stratejisi nedir?
Ya büyümemiz bizim, yani bizim öyle büyüyelim şeyinde değil. Biz halka hizmet, devlete hizmet, devletin varlığında varız, yokluğunda yanındayız. Her zaman bu şekilde düşünüyoruz. Partimizin yani büyüsün, partimiz büyütelim. Tabii ki millete kendimizi anlatabilirsek, iyi anlatabilirsek, projelerimizi iyi anlatabilirsek partimiz büyüyecektir Allah'ın izniyle. Onda sıkıntı yok. Ama tabii projelerin düzgün olursa, millete iyi anlatabilirsen, halkın içine inebilirsen, halkın içerisinden adaylarını Halkın sevdiği insanlardan ve o bölgedeki insanlardan çıkarabilirsen zaten partimiz Allah'ın izniyle büyüyecektir. Onda sıkıntı yok. O halkın şeyinde artık. Halk bir teveccüh gösterir bize. Biz kendimizi iyi anlatabilirsek Allah'ın izniyle partimiz de büyüyecektir yani.
İnşallah başkanım. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu kadar kısa mı oldu? <laughs> Çok teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi burada zaman ayırdığınız için, bize bu fırsatı verdiğiniz için. Buradan da bütün Milliyetçi Cumhuriyet Partisi başkanlarıma, genel başkanıma, bölge başkanlarıma ve il başkanlarıma saygılar sunuyorum.
Rica ederiz.
Herkese buradan sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Değerli izleyicilerimiz, bir soru yorum programının daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir konuğumuzla buluşmak üzere. İyi günler.